Esaret 259. Bölüm fragman Analiz. Adam Orhun'a araştırmanın sonuçlandığını söyleyecektir. Orhun ise bu işin peşini bırak demedim mi diyerek kızacaktır. Neva Cüneyt'e oteldeki adamı sen mi öldürdün diye sorunca Cüneyt öfkelenecektir. Şeytansın sen diyecektir. Adamı Orhun'a bütün mesajların bir laptop kullanılarak yurt dışı bağlantısı üzerinden gönderildiğini söyleyecektir. Hira Hanım masum diyecektir. Kenan ise tapuyla her şeyi devrettiğini Nurşan'a söyleyecektir. Sıra artık boşanmalarında olduğunu söyleyince Nurşan hayır diyerek karşı çıkacaktır. Neva kimseye hiçbir şey anlatmazsın sen diyerek üstüne gidecektir. Cüneyt ise sen kendi güzel sesinle anlatacaksın diyerek olacaklardan bahsedecektir. Orhun yaptığından pişman olmuş, üzülmektedir.